Merhabalar Stellar Lab sakinleri. Ben Deniz Lavinya İpek Özer ve bu da Namı Değer Minella. Kitapları sever misiniz? Ben bayılırım. Kitap okurken en büyük yardımcılarım kitap ayraçlarıdır. Evimde kocaman bir kitap ayracı koleksiyonum var. En sevdiklerim astronomi temalılar. Hadi gelin bir tane de kendimiz yapalım. Bu etkinlik için gerekli olan malzemeler Stellar Lab kütüphaneden çıkartabileceğiniz bir etkinlik kağıdı, bir adet makas, bir yapıştırıcı. Etkinlik kağıdınızı kalın bir A4'e bastırmanızı tavsiye ederim. Hadi başlayalım. İlk olarak kitap ayraçlarını kenarlarındaki çizgilerden keselim. Şimdi kestiğimiz kitap ayraçlarını astronomi temalı figürlerle süsleyeceğiz. Kafamda şöyle bir tema var. Burada bir tane astronot olacak. Böyle. Önce dizayna karar verin, sonra yapıştırın. Bir tavsiye. <laughs> Güçlü bir yapıştırıcı kullanmaya özen gösterin. Kitaplar her zaman, her kitap farklı bir maceraya açılan kapı gibidir. Anahtarı ise harfler. O yüzden yeni kitaplara başlamayı çok seviyorum. Farklı maceralara atılıyorum. Alice'le tavşan deliğinden düşüyor. Charlie Brown'la okula gidiyorum. <laughs> Her kitap farklı bir macera. Bu yüzden kitap ayraçları da hayatımda önemli bir rol oynuyor. Nasıl? Çok güzel olmadı mı? Şimdi hemen bir kitapta deneyelim. İşte kitabımız burada. Hadi deneyelim. Ta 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 tam, ta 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 ta. Bence çok güzel oldu. Artık kaldığım sayfayı unutmam mümkün değil. Emin olun ki Stellar Lab'le keşfetmeye devam edeceğiz. Ayaklarınıza değil, gökyüzüne bakın. Hoşça kalın, Stellar Lab'le kalın. Uuu, uzay dalışı. Aa, bekle, uzayda dalamam ki. Çünkü yer çekimi yok. Hey!